Sevgili dostlar, Fatih Camii'ne geldik. Tophane sokağındayız. Fatih'in en güzel yerinde, İstanbul'un en güzel tepelerinden birindeyiz. Tophane ismi özellikle seçilmiş bu caminin olduğu bu sokağa. Tophane, dervişlerin yolculukları sırasında konakladıkları aslında bir çeşit otel anlamına geliyor ve Fatih Camii'ne giden bu sokağın adı da böyle uygun görülmüş.
Evet. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yer İstanbul'un önemli tepelerinden bir tanesi. Bu sadece Konstantiniye, yani bizim elimize geçtikten sonra değil, ondan öncesinde de çok önemli bir yer. Daha evvelden burada Havariyun Kilisesi olduğu biliniyor. Bu Fatih Camii'nin bulunduğu yerde. Havariyun Kilisesi de Roma İmparatorlarının ve Bizans İmparatorlarının gömüldüğü yer olarak biliniyor. Hatta şeyden de kesinlikle eminiz. Şehrin ilk kurucularından Konstantin, Büyük Konstantin'in mezarı bu tepede. Bundan eminiz. Ondan sonraki imparatorlar da doğal olarak burada gömülmeyi bir adet haline getirmişler. Bu Havariyun Kilisesi'nde. Fakat sonrasında Havariyun Kilisesi İstanbul ele geçirildiği zaman o zaman işte Fatih'in de anlaşması gereği Patrikhane'ye çevriliyor. Patrikhane burada ki manastırda ve Havariyun Kilisesi'nde işlev görüyor. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet 1400 kaçtı? 62 idi.
1463 zannediyorum.
63'tü, evet.
Fetih'ten 10 sene sonra.
10 sene sonra Fatih Sultan Mehmet burada kendisine bir cami yaptırmayı amaçlıyor. Ve bu caminin yapılması için buradaki Havariyun Kilisesi boşaltılıyor ve yıkılıyor. Havariyun Kilisesi'ndeki Patrikhane de başka bir tarafa geçiyor. Burasının mimarisi de esasında bu şekilde değil, biliyorsun. Orayı sen anlat.
Şimdi devam edeceğiz. Karşıdan şöyle bir güzel bakalım. Fatih Camii'ndeyiz.
Evet sevgili dostlar, şimdi Fatih Camii'nin avlusundayız. Bu aslında, bu avlu daha doğrusu ve mezarlıklar bölgesi orijinal Fatih Camii'nden günümüze kalan yegane eserler. Bakın şuradaki binanın zaten taşlarıyla öteki taşların arasında ciddi bir fark var farkındaysanız. Çünkü orijinali öyle. Bu çok sonrasında tekrardan yapılan, 1700'lü yıllarda tekrardan yapılan hali. Niye böyle diyoruz? Şimdi efendim burası Fatih Camii olarak yapımına 1463'te başlanıyor. O zaman Atik Paşa, Mimar Atik, asıl adı Sinan ama Mimar Sinan'la şey yapılmasın diye de hani karıştırılmasın diye de Atik Paşa deniliyor.
Kendisi Rum asıllı olduğunu biliyoruz, devşirme olduğunu biliyoruz. Bir cami yapılması Mimar Atik Paşa'dan isteniyor Fatih Sultan Mehmet tarafından ve buradaki amacın da aslında sanırız Ayasofya'nın da geçilmesi kubbe olarak. Ve buraya, bu tepeye bunun yapılması için emri veriyor. Atik Paşa bu caminin yapımına başladığı zaman kendisine bir vakıf kuruyor. Ve bu vakıf üzerinden de bir takım yardımlar toplayarak bu caminin yapılması için uğraşıyor. Ve Fatih Sultan Mehmet de buraya, bu camide kullanılmak üzere büyük sütunlar getirtiyor. Aradan belli bir zaman geçiyor. Caminin açılışı için artık her şey tamamlanıyor. Yaklaşık 8-10 senelik bir çalışmanın sonucunda Fatih Sultan Mehmet buraya geldiği zaman kendisinin buraya getirtmiş olduğu sütunların tam olarak kullanılmadığını ve bunların aslında kısaltılarak kullanıldığını, dolayısıyla da bu sebeple Ayasofya'yı tavan olarak geçemediğini anlayınca tabii sinirleniyor ve Mimar Atik Paşa'nın ellerini kestirttiriyor. Bunun üzerine Mimar Atik Paşa kadıya gidiyor ve padişahtan şikayetçi oluyor. Tabii bu arada yani kendisinin aslında böyle bir hani şeyin sonucundan bir hani koskoca Fatih Sultan Mehmet'i mahkemeye veriyorsun. Bir sonuç çıkmayacağını düşünüyor ama yine de bunu yapıyor. Kadı durumu inceliyor ve Mimar Atik Paşa'yı haklı görüyor. Akabinde padişahı mahkemeye çağırıyor. Bu hani bir zamanlar şey yaptığımız Üsküdar'daki mahkeme.
Evet, Üsküdar'daki mahkeme sokağını ve mahkeme binasını biliyorsunuz sevgili dostlar. İşte o malum duruşma da o mahkeme salonunda yapılıyor.
Fatih Sultan Mehmet geliyor. Koskoca padişah, bir tarafta elleri kesilmiş Mimar Atik, öbür tarafta da kadı duruyor. Kadı Fatih Sultan Mehmet'e durumu anlatıyor ve aslında haksız olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da mahkemenin Fatih'in ellerinin kesilmesine karar verdiğini anlatıyor.
Fatih Camii'nin iç avlusuna doğru ilerliyoruz sevgili dostlar. İstanbul'un güzel camilerinden bir güzel daha işte karşımızda.
Evet, hikayenin kalan kısmına da buradan devam edeceğiz. Padişahın ellerinin kesilmesi kadı tarafından kararlaştırılıyor. Bu uygulamaya geçilmeden evvel ama Mimar Atik Paşa diyor ki ben Osmanlı'nın adaletine inandım, güvendim. Buraya geldim ve bu adalet sağlanıyor ama bundan öteye gitmenin anlamı yok. Padişah, koskoca padişah elleri kesilmesin diyor ve davasından vazgeçiyor. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet de Mimar Atik Paşa'ya ömrünün sonuna kadar belli miktar her gün para vermeyi kabul ediyor.
Evet, Fatih Camii'nin mimar ve padişahla arada bir ihtilafı ortaya çıkaran bir yapı olduğunu da böylece öğreniyoruz.
Ancak aradan geçen yaklaşık bir 15-20 yıl sonra aslında Mimar Atik Paşa'nın ne kadar akıllı ve haklı olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü büyük bir deprem yaşanıyor ve o depremde bu cami yıkılıyor.
1766 depremi değil mi?
Ondan sonra da tabii 1766 depreminde de yıkılıyor. Yani iki defa yıkıntı geçiriyor ve 1766 depreminden sonra 1771 yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam tekrardan yapılıyor. Ve bu ikinci yapılmış hali, günümüze dayanan kadar gelen hali.
Ama Fatih Camii Ayasofya'nın haşmetini geride bırakamıyor.
Evet. Şimdi tabii hikayenin bir de kadıyla şey arasındaki, padişah arasındaki kısmı var. Onu da istersen aktaralım izleyicilerimize. Padişah kadıya diyor ki kararı aldıktan sonra eğer diyor benim padişah olmamdan etkilenip de burada benim lehime karar verseydin senin kelleni buracıkta alacaktım diyor. Onun üzerine kadı da kendi oturduğu yerin altında sakladığı gürzü çıkartıyor. Eğer diyor sen de benim verdiğim karara padişah olmandan dolayı reddetseydin ben de senin başını burada ezecektim diyor. Adaletin gürzüyle diyor. Böyle de bir anlatı vardır Evliya Çelebi'de.
Evet, Evliya Çelebi'nin anlattığı rivayet, söylediği bu. Ama Osmanlı'nın adaletini simgeleyen güzel de bir rivayet. Gerçekten bu hikayeler, bu anlatılar şehirlerin, özellikle İstanbul'un mekanlarını daha da anlamlandırıyor ve güzelleştiriyor sevgili dostlar. Muhteşem. Ve elbette bakın martı sesleri.
Evet sevgili dostlar, Fatih Camii'nin ve Haziresinin bugünkü halini görüyoruz. Şu anda Sultan 3. Mahmut zamanında aslında yapılmış hali bu. 1770'lerde. Bunun orijinal kısmının tabii bir kısım özelliklerini görmekle beraber çoğunu görmüyoruz. Ve burada aradığımız esas noktada aslında Fatih'in türbesiydi. Fatih'in türbesinin orijinali de aslında caminin şu anki halinin mihrabının altında kalmış durumda. Dolayısıyla biz 1700'lerden kalma bir Fatih Camii'ni size gezdirmiş olduk burada.